Hipokid'den merhaba, ben Aslı Demirel, Mindio'nun kurucusuyum. Aynı zamanda 18 yıllık matematik öğretmeniyim. Şimdi size bugün robotik kodlama ile alakalı önemli birkaç bilgi vereceğim. İlk olarak robotik kodlama eğitimine kaç yaşında başlanmalı? Robotik kodlama eğitimine 5 yaştan itibaren başlayabilirsiniz. 5 ve 7 yaşları arasında algoritma mantığını verecek özel kitlerle ve oyuncaklarla ve oyunlarla çocuklara robotik kodlama dünyasına giriş yaptırabilirsiniz. 6 yaştan sonra, 7 yaştan sonra yapılabilecek eğitim ise temel eğitimdir. Yazılım dilleri öncesi, yazılım dillerini öğrenmelerinden önce yine özel kitlerle ve çalışmalarla çocuklara cihazların çalışma mekanizmalarını, komponentleri teker teker verebileceğiniz temel eğitimi aldırabilirsiniz. Daha sonrasında blok bazlı kodlama çalışmalarıyla 8-9 yaş itibariyle ve daha sonrasında daha ciddi kodlama dilleriyle bu işe giriş yapabilirsiniz. Robotik kodlama eğitiminin akademik başarıya nasıl bir etkisi vardır? Robotik kodlama çalışmalarının, özellikle algoritma çalışmalarının sayısal derslerde çocuklara problemleri çözme esnasında çok daha yönlendirici ve kolaylaştırıcı etkisini gözlemliyoruz. Bir matematik öğretmeni olarak adımları teker teker yapan öğrencilerde, algoritma eğitimi almış öğrencilerde matematik konusunda problem çözme yeteneklerinin daha hızlı geliştiğini gözlemlemekteyim. Kodlama geleceğin iletişim dili olacağı için çocuklara ne kadar erken bu eğitimi aldırırsak onlar için o kadar avantajlı olacaktır. Bu içeriği beğendiyseniz ve eğitimlerimize ulaşmak isterseniz hipokid.com üzerinden Mindio eğitimlerine ulaşabilirsiniz.